Tamam, polis araban nerede?
İşte böyle.
Ha, bak arabalar hep kaza yapmış. Ambulanstan kurtar onları.
Aa, bana kaza yapmış.
Evet, kurtar onları.
Gördün mü? Bana kaza yapmamış bak. Ama evet şimdi kurtardım. Oh, bu ne kaza yapmış? Oh, kurtardım. Şimdi. Ee, oh, kurtardım. Hmm. Ah! Kurtardım. İşte, işte kurtardım değil mi? Bana kaza yapmış. Ama şimdi kurtardım anladım. Olmuş mu? O, o.
Hangisi robot polis? Göster bakalım robot polisi.
Bu mu?
Evet. Aç, aç bakalım onu bir görelim bakalım nasıl bir şeymiş.
Bu.
Oo, robot polis oldu. Herkesi kurtaracak polis arabası şimdi.
Bu. Bak şimdi. Bak. Bak kolunu var, büyük kolunu bak. Hatta zaman.
Bir daha kaldır bir bakalım bakalım.
Bak.
Bakayım bir göster bakalım buradan bakalım. Bas. Evet, kalktı. Ayaklarına bakayım.
Bak.
Evet, tam bir robot ya. Nasıl yapmışlar bunu? Evet, çok güzel.
Taşar mı?
Güzel.
Taşar mı büyük bu? Bak bu. Bak.
O da mı polis arabası?
Evet bak. Bak.
Ama polisler arabaları kurtarmıyor. Bak hepsi yerde arabaların. Hepsi devrilmiş, yerde yatıyor.
Aa! Düşürmüş mü?
Evet.
Arabamış. Bak. Araba işte bak. Kaçarım hemen ben.
Bak araba kaza yapmış.
Aa!
Burada getir kaldır ambulanstan bunu hemen.
Ay ben de karada. Olmuş mu bak? Olmuş mu?
Tabii olmuş, evet.
Ah! Aa, kaza yapmış.
Kaldırdım. Aa! Baksana.
Evet, onu da kaldır. O da kaza yapmış.
Oh, kaldırdım.
Evet.
Aa! Bu ne kadar yapıyorlar ya? Öf, kaza yap.
Ambulans da kaza yapmış.
Ama şimdi dur kalsın. Aa, bu ben bunu kaldırmıyorum.
Bir daha dene bakalım. Kalk. Tamam. İtfaiyeyi kurtardın.
Oh. Gelsene. Aa, kaza yapmış bana bak.
Hepsi kaza yapmış. Kurtar onları.
Hemen şimdi kaldırdım hemen.
Polisine kurtar bu sefer de.
Evet.
E, polis arabası yardıma gelsin.
Bu mu?
E, o değil, o polis mi?
Bu bir pişti. Bu yarış arabası. Hayır mı?
Oo, bir tane daha polis arabam var. Bak yukarıda, onunla kurtar. O da çok güzel.
Yakaladı mı?
Evet, o da polis arabası. Onunla kurtar. Evet.
Bana.
Evet, getir, kaza yapan arabaları kurtar onunla.
Kaldırdın mı?
Evet.
Ama bana öyle mi?
Evet, şunları bak, burada polis arabaları var. Kaza yapmış arabalar. Onlarla kurtar arabayı, getir.
Gidiyorum hemen. Ben bana düştü. Bu mu? Bu mu?
Evet.
Hadi bakalım. Bana bana düşelim. Hemen bir, iki. Hemen ben bana düştüm. Yapmış.
Bak buradakilerin hepsi kaza yapmış. Gel bak bir.
Baktım hemen. Ben bana düştüm. Ah. Düştü. Bak. Ah. Ah. Oldu.
Oldu evet. Ama arabaların hepsine bak. Sen görmüyorsun arabalar kaza yapmış. Onlara bak orada.
Bu kadar yapmış.
Evet, kaldır onların hepsini yardıma.
Büyük araba.
Büyük araba kaza yapmış. Yardıma git.
Erdoğan şimdi de. Aa, kalmadı.
Oh. Bir daha dene, bir daha dene. Hop. Evet, başardın. Aferin sana. Ama öbürleri de yardıma git.
Oh.
Öbürleri de kaza yapmış.
Aa.
Bak orada kaza yapmış arabalara bak. Hepsi kaza yapmış.
Aa, bu kadar yapmış.
Evet.
Aa, bunu böyle yapalım. Hemen.
Ama bunlar da yardıma gel. Bunlar da kaza yapmış. Bak.
Ne Nerede?
Orada işte kaza yapmış arabaların hepsi yan.
Aa, arabalar. Arabalar kaza yapmış. Ah, bak, kaza bak. Bana kaza yapmıyor bak. Bana kaza yapmıyor bak.
Bak traktörün kaza yapmış.
Aa, bu kurtardım hemen bunu.
Kurtar onu. Şu polis arabası hepsinden daha güzel. Bununla kurtar onu.
Evet. Hemen şimdi kurtardım.
Evet kurtar. Hop aferin ama vagon olmadı bu sefer de.
Aa, aa, kurtardım.
Onu da düzelt. Evet çok güzel oldu. Olmadı yine olmadı. Ha? Tamam. Oo, orada kaza yapan bir araba daha var. Oo, tamam onu da kurtardın. Hepsini kurtardın. Aferin sana.
Arabalar kazandı.
Aa burada küçük araban var kaza yapmış. İki tane. Bak.
Dedi. Aa, bu, bunu. Ama şimdi bunu. Aa, oh, kurtardım hemen bunu.
Getir bunları da kurtar.
Kurtardım. Onu
Oo şu ne? Bu, bu da kaza yapmış.
nerede?
Bak işte burada.
Nerede?
Şurada. Şu kaza yapmış. Bak sırtının üstünde duruyor.
Hemen şimdi kurtardım bak.
Oo.
Ah, aa.
O da mı kaza yapmış? Onu da kurtar.
Evet bak.
Oo polis arabası hepsini kurtardı. O, o da mı kaza yapmış? Aa burada bir araba daha var. O da kaza yapmış.
Nerede?
Tekerler yukarıda. Bak burada.
Aa, yakalamış. Aa, bunu kaza yap. Aa, hayır. Aa, kaza yap.
O da mı kaza yapmış? Onu da kurtar.
Evet.
Ambulans arabası kaza yapmış. Hoppa tamam. Oo köpek bak. O da düşmüş. Orada.
Oo.
Onu da kurtar.
Kurtardım.
Ne güzel köpekmiş ya. Nasıl bakıyor böyle? Ambulansla böyle yan yana dursunlar mı? Dursunlar.
Doğduğundan.
Hı hı.
Bana bu yapardım. O çalışmıyor.
Oo çalıştı.
Olmuş mu?
Olmuş.
Böyle mi? Oh.
Oo en güzel de o araban değil mi? Robot oluyor polis arabası.
Evet. Bu araba, bu bir bir araba. Var bir bir araba.
Kaç tane araban var? Bu bisikletin de var.
Aa, nerede? Aa, bunu kadar.
Bisikletin de var büyük.
Aa, arabalar kazandı. Oldu. Yatak şimdi.
Ya senin arabaların hepsi kaza yapmış. Ne olacak şimdi? Bak.
Yatak şimdi.
Bak yine kaza yapmış.
Aa, büyük araba.
Ambulans, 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 ambulans.
Büyük araba, büyük.
Büyük ambulans orada.
Büyük.
İtfaiye arabası. Onunla kurtar bu sefer.
Kaza yapmamış bu bak.
Ama bunlar kaza yapmış. Bak bu araban kaza yapmış.
Aa.
Tekerler yukarıda.
Bir dakika. Nerede?
Burada.
Oo. Hmm. Yukarıda mı bana?
Hı hı. Ambulans gelsin. Ambulans, ambulansına ambulansına yardıma koş hadi.
Hemen şimdi kaydırdık hemen bana. Biyo, biyo. Biyo, biyo. Nerede? Hmm.
Ama bunlara yardıma gelmedin.
Hayır. Hemen şimdi kaydırdık hemen.
Aa, evet kaldırdı.
Kaydırdık.
Evet arabayı kurtardın, başardın. Yandakileri de kurtar.
Aa. O. Bir, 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 bir. Oha. Gördün mü? Bir, bir, bir. Bir, bir, bir araba.